Ümit Özdağ'a saldıranlar son 20 senede neleri savunmuşlar? Diyorlar ki Annan planını kabul edelim, Kıbrıs'ın jeopolitik önemi yok demişler. Bunlar stratejik salaklarımız. Yine bu stratejik salaklarımız FETÖ bir sivil toplum örgütü, Ergenekon diye bir örgüt var, Balyoz diye bir darbe planı var demişler. Yine bu stratejik salaklarımız yeter ama yetmez ama evet demişler. Anayasa değişikliğinde. Bu stratejik salaklar Abdullah Öcalan Türkiye'ye demokrasi getirecek demişler. Bu stratejik salaklar 2017'de kirli referandumda Türkiye başkanlık rejimiyle uçacak demişler. Şimdi bunlar Zafer Partisi'ne ırkçı dedikleri için biz geri adım mı atacağız? Hayır. Biz diyoruz ki canınız cehenneme.
Peki,
Sizin zerre kadar öneminiz yok. Biz korkmadan Türk milletine bu emperyalist projeyi açıklayacağız ve Atatürk'ün bize bıraktığı cumhuriyeti sonuna kadar savunacağız. Bunun için bedeli neyse de ödemeye hazırız.
Peki dilinizi uygun buluyor musunuz? Yani doğru buluyor musunuz?